Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Şöyle biz arabaya bindik. Arda, Berkan, ben, teyzem, Alya. Ee, teyzemgili de aldık, şeye gidiyoruz. Amsterdam'da, Amsterdam'a gidiyoruz bir ben teyzeme. Bakalım bugün evdeydik. Böyle bir çıkak gidek dedik. Az da oralara, e, orayı gezelim diye. Şöyle çıktık arkadaşlar, benzinlikçiye şimdi bir mola verdik. Geri devam edeceğiz. Amsterdam bize yaklaşık bir saat on dakika falan. Ancak çıktık, şu an saat herhalde bire geliyor. Az kaldı yolumuz. Bir yarım saat yolumuz kaldı. Yollar çok kalabalıktı. Dedik bir mola verip geri devam edelim. İşte böyle arkadaşlar. Şöyle bir benzinlikçide durduk. Ay arı geldi. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Arabaya bineyim, birazdan görüşürüz. Şöyle arkadaşlar biz de geldik teyzeme. Teyzem burada bakın. Fatma teyzem de burada. Lia. Bakın teyzemin balıkları da var.
Lia. Kan Lia, yavaş.
Alyoşum da burada. Şöyle geldik arkadaşlar.
Wat ligt hieronder?
Karan da burada.
Senin diyor ayağına ne bakıyor?
Ay ne? Kari.
Ay.
Soğuksun.
Ay. Mooi hoor. Çok
Lena. Lia.
Şöyle çıktık. Şimdi Lena'yı okuldan almaya gidiyoruz biz de. Lena bizim hepimizi görünce şimdi şaşırır.
Yapma oğlum.
Karan niet doen.
Dur even gewoon.
Karan niet doen. O niye getiriyorsun?
Açayım da yiyecek mi?
Evde yeseydin şimdi her yer batırır.
Eh. Step yapabiliyor musun?
Gel annem.
Onlar bir de gitti değil mi? Arkadaşı beni bekle.
Lena'yı okuldan almaya gidiyoruz. Bakın arkadaşlar burası nasıl böyle. Hep teyzem böyle güzel yeşillik yerlerde oturuyor. Böyle kocaman parklar var, şeyler var. Tam çocuklar için güzel bir yer burada oturmak. Bak okulda şurası zaten hemen iki dakika yürüdük. Şöyle gidiyoruz bakalım hepimiz. Karan'a bakın nasıl sürüyor stepini.
Yolun ortasında değiştirecek
Şöyle bakın kızlar, Lena'yı da aldık okuldan. Nasıl gidiyorlar, el ele tutuştular. Ay bu Karan da çok fena, çok fena. Hiç yaramaz, hiç durmuyor. Şöyle.
Al drinken.
Bakın.
Teyze açsın. Ay getiriyor. Ee, abi balonunu getiriyor herhalde. Bak.
Vallahi şöyle bakın. Teyzem neler almış neler bizim için. Sağ olsun gitmiş erkenden.
Çok güzel.
Şöyle lahmacunlar almış, tatlı kurabiyelerden.
Bu dursun da bakalım biraz sonra yemekten sonra yaparız. Ya onu saçına takıyorum böyle.
Cola.
Kola.
Böyle saçına takıyorum.
Hadi gelin. Aa, Betty.
İstiyorum diyor.
Aferin teyzem.
Van wie is deze? Van Karan.
Ja, o Karine.
Ik had Kari ook al gegeven.
Neyse olsun. Hadi ye.
Şöyle bakın arkadaşlar, teyzemin şöyle şunları var. Nasıl güzelmiş, hoşuma gitti bakın. Bir tanesine kahve koymuş, kahve tozu, şeker. Şöyle. Güzel, hoş gözüküyor böyle de. Kahve, kahvelerimizi de yaptık. Kahve içeceğiz şimdi bir tane.
Altijd, zeg maar. En uh, wij... Uh, Ja, je hebt toch van die kleine deukjes.
Teyzemin şu çiçeği de çok güzel arkadaşlar, bakın.
Je hebt toch van die kleine deukjes in de auto. Hani birisi çarpıyor ya mesela.
Şöyle güzel durmuş.
Onlar da yaptırırsan işte van honderdvijftig, tweehonderd euro of zo.
Extra.
Ja.
Ayı, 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 Yemeyeceğim.
Maar zij heeft een truitje gemaakt.
Ayı, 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 ayı,
Kızlardan görüyor ya.
Gel annem, ne oldu?
ayı, ayı.
En Berka, Kari is al die knoopjes kwijt. Nerede bunun düğmeleri? Yok değil. Nereye? Zit wel zout in.
Ya. Şöyle bir de fırına tavuk atıyoruz. Patates yapacağız airfryer'ın içinde.
Ne de yapalım, tamam mı?
Şöyle bakın arkadaşlar, teyzem nasıl yüksekte oturuyor. Bakın. Nasıl güzel buralar.
Bakayım şuraya mı?
Bu arada bizim kızlar da böyle kitapla oynuyorlar.
Şuraya mı?
Gösterin bir bakalım nasıl oynuyorsunuz.
Evet. Böyle mi?
Aferin. Çok güzelmiş kitapları da.
Hadi bir de yapalım. Buna da bir de yapalım. Kaçan mı? Evet, bir de yapalım. Hadi bir de yapalım. Tamam, babam orada. Hadi onu tut. Ya da
Hı, tamam, dursun öyle.
Şöyle bu, bunların saçlarını sıcak suyun içine koyduk. Kıvır kıvır olacak saçları.
anne. Anne ne? Anne baba. Hadi yap. Bak gel gel dur dur. Dikkat dikkat. Hadi dur yap. Tamam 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 tamam.
Karantina tamam, dur yavaş.
Oo. Sıcak sen. Bu bu
Alya'nın çok güzel arabası.
Sıcak sen. Mama.
<laughs>
Ay bak. Mama.
Bak Karan da Berkal'ı ıslatıyor, korkutuyor Berkal'ı. <laughs> Şöyle tavuğumuz da pişiyor arkadaşlar fırında. Şöyle airfryer'dan da patatları çıkarttık. Yani bunların hepsini teyzem yapıyor değil mi teyze? <laughs> Çocuklar da bütün arabaları şeyleri odadan topladılar, getirdiler, buraya koydular. Niye acaba? Niye bunların hepsi burada?
Ja.
<laughs> Lia'ya bak, oraya oturmuş.
Yes. Oh. Çiki çiki çiki.
Şöyle arkadaşlar bayağı toparlandık. Şöyle bir en son kahvemizi içeceğiz. Şöyle göstereyim masamızı da. Ondan sonra da artık eve gideriz. Bir tane teyzem şimdi bana kahve yaptı. Hemen şöyle kahvemi içiyorum.
Ja, is geweest. Lia, Lia, Lia. Çıkma. Araba geliyor.
Çıktık arkadaşlar, biz de eve gidiyoruz.
Nee, Karan, araba geliyor.
Akşam oldu bu arada.
Nee, auto.
Yola çıkmayın.
<laughs> Lia ağladı. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, dün teyzemgile gittiydik. Gezdik geldik Amsterdam'da. Güzel geçti. Şimdi de şeye geldim arkadaşlar. Ee, Praxis'e geldim. Şöyle görüyorsunuz mu? Praxis'e geldim. Ee, Alya'yı da teyzeme bıraktım. O arada ben hemen bir gittim. Şöyle tırnaklarımı yaptırdım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz mu? Bir tanesine de şöyle sim yaptırdım. Neyse arkadaşlar, oraya gittim geldim. Oradan da çıktım. Şimdi bir Praxis'ten şey alacağım. Ee, bahçe için lambalar istiyorduk. Spotjes. Hemen onları bir alacağım. Praxis'te inşallah vardır, bilmiyorum. Ee, Alya da teyzemdeyken dedim hemen bu işimi de halledeyim. E, lambaları da alayım, öyle alayım Alya'yı geri. Bakalım arkadaşlar, biliyorsunuz e, taşlarımız kırılıyordu. E, yeni taşlar geldi. Dün sabah getirdiler yeni taşları. E, yarın da oğlan gelecek geri e, bahçeyi bitirmek, bitirmek, bitirmek için. İnşallah yarın bitirir dedim. Lambaları da alayım hemen direkt onlar da taksınlar diye. Öyle işte arkadaşlar, gireceğim şimdi Praxis'e, görüşürüz birazdan.
Oké, uh, ga dan even zitten.
Şöyle arkadaşlar, eve geldim ben. Teyzeme gittiydik. Ondan sonra neyse Alya'yı aldım geldim. Şöyle bahçenin son halini göstermek istedim size. Bu kadar oldu arkadaşlar. Yarın sabah bakalım gelecekler. Devamını yapacaklar, bitirecekler inşallah yarın. Yeni taşlarımız da geldi zaten. Şöyle artık yarın da çekerim size. Evet arkadaşlar, şöyle Alya da oturuyor burada, bakın. Bakalım Orhan dedi arkadaşlar işten erken çıkarım belki gelirim dedi. E, herhalde saat altıya geliyor şimdi, belki altıda çıkarım dedi. İnşallah altıda çıkarsa bir Orhan'la e, bir de gidelim. E, bakalım o lambalardan bulamadım Praxis'te. İstediklerimizden. Belki Orhan'la bir de bir çıkar gideriz, bakarız artık. Bakalım gelecek mi? Merak ettim, gelirse gidelim.
Anne dur.
Orhan geldi işten. Çıkıyoruz biz evden. Şöyle bir gideceğiz. Bakalım bir yerden lamba buluruz inşallah. Değil mi annem? Bakalım Orhan'ı bekliyoruz. Hay hep Orhan'ı beklemekle geçiyor zamanım.
Kurban olurum, o da benim prensesim. Annem tırnaklarını göster be. Bakın, bakın Alya'nın tırnaklarında öce var. Değil mi annem?
Ay anne.
Orhan'ım hazır mısın aşkım? Orhan.
Bu senin kocan değil mi?
<laughs> Evet, o benim kocam.
Annesinin kocası.
Annesinin kocası. <laughs> Evet. Karısının kocası, gel hadi. Ik weet het niet. Benimkisi sleutelkastje. Bir de anahtar arar. Şöyle bakın, bakın benim kızıma, bakın benim kızım neler yapıyor, kurban olurum prensesim. Öyle öyle. Sonunda arkadaşlar Orhan da evden çıktı.
Anne ben.
Şöyle arkadaşlar bakın, biz de Hornbach'a geldik şimdi.
Anne yap yap.
Burada Hornbach'ın önünde hep böyle çiçekler, şeyler var. Şöyle bir göz gezdireyim dedim. Sonra bahçemiz bitince bakalım. Bunlar hoşuma gitmiyor. Şöyle var. Şunlar aslında benim çok hoşuma gidiyor. Bakalım, bilmiyorum.
Baba gel.
Gel anne. Şunlar var şöyle. Aslında bunlar da güzel. Şey alacağım ama arkadaşlar, böyle hep e, durabilen, kışın falan da. Onu bir araştırmam lazım önce. Ne iyi olur ne iyi olmaz. Bunlar da güzelmiş. Şöyle rengarenk.
Onlar teker, tekerleri yok.
Yazları güzel olur.
Var da
Şu da çok hoş duruyor. Şöyle bakın.
maar hoeft niet babacığım, gel.
Bakalım burada neler var. Bir de buraya gezelim.
Babaya gideceğim.
Buradayım.
Baba ben de gelecektim.
E tamam, bunu sen al. Bunu sen sür. Al.
Hı.
Buradan tut, buradan.
Şöyle iki tane şundan aldık arkadaşlar. Bakalım belki dışarı taktırırız bahçeye.
Gel.
Dur koyayım annem bunları içine.
Dur da anne koysun.
Hı.
Hep dışarıda elektrik olur o zaman, iyi olur belki.
Kijken. Nee, meer hebben we niet uh, van nodig.
Ne?
Baba ben bana bak.
Şu adama sor.
Mag ik wat vragen, meneer? Uh, ik ben op zoek naar...
Şöyle arkadaşlar eve geldik biz Hornbach'tan.
Anne.
Hornbach'tan şunu aldık.
Anne bu minimal sabunu.
Evet.
Bunu kafamıza dökebiliriz.
Sabun. Evet anne.
Kollarımıza yapalım.
Şöyle arkadaşlar bunu aldık dışarı bahçe için.
Şey sabun.
Şöyle göstereyim.
El
Elektrik falan için iyi olur. Bir de şöyle güzel, hoşuma gitti. Güzel duruyor. Bir de şunları aldık arkadaşlar. İki tane paket aldık. Yani altı tane var. Ee, bunu da Blumbakların oraya yapacağız inşallah.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu arada saat bayağı geç oldu. Galiba saat on ikiye falan geliyor arkadaşlar. Ben Alya'yı uyuttuktan sonra e, indim aşağı, dedim az yemek yapayım. Yarın çalışacağım. E, yarın adamlar da gelecek bahçe için. Dedim yarın e, zor olmasın sabah. Akşamdan yemeğimi yapayım koyayım dedim. Bayağı da yoruldum, terledim şöyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle bir görüyorsunuz mu? Türlü yaptım. Azıcık yaptım arkadaşlar. Gerçi azıcık da değil. Bayağı şöyle bir pilavımı yaptım. Pilavım güzel oldu bu arada. Koydum hepsini böyle arkadaşlar şimdi. Bakın. Köfte yaptım. Ve böyle bir tane elmalı kek yaptım arkadaşlar. Bu kadardı. Bunları yaptım. Alya'yı uyuttuktan sonra dedim en iyisi e, bunları yapayım. <clears throat> Yarına kolay olsun diye. Böyle arkadaşlar, bunları da size göstermek istedim. Yaptım, yemeklerimi de koydum. Bakalım yarın ne olacak, adamlar gelecek inşallah. Bahçemizde artık biter inşallah yarına. Böyle arkadaşlar, görüşmek üzere inşallah. Videomu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum.